Tarihte İstanbul Orta Çağ'ın kapanması, İstanbul'un fethi, Orta Çağ'ın kapanması, yani bir dönemi değiştirdi. Bana göre yeni zamanlarda da İstanbul depremi yaşandıktan sonra bir çağ daha dünyada değişecek. Yani depremin şiddetinin ve zararlarının daha önce yaşanmamış bir zarar vermesi çok olası. Allah korusun. Bunun için bir şey yapıyor muyuz? Göstermelik bir iki tedbir dışında herhangi bir şey yok. Aslında 20 milyonluk bir şehir kurmak hataydı. Ve bu şehre de Fransa'nın belki iki katı göçmeni almak da daha büyük bir hataydı. Bugün Fransa'da olanların Esenyurt'ta, Bursa'da olmayacağı düşünülemez, söylenemezdi. Deprem konusuna gelince İstanbul dünyadaki bir dönemi daha kapatacak bir deprem yaşayacak gibi duruyor. Ve bu hakikaten dünyadaki birçok belki yapı tekniğini ya da doğal afet sonrası durumları değiştirecek bir kavimler göçü bile başlatabilecek ölçüde olabilir. En azından Türkiye'de büyük bir değişim yaratacaktır. Aslında insanlarımızın birbirine hoyrat davranmasının temel sebebi kalabalık şehirlerde şehirler kurmamız ve dar bir alanda 20 milyon insanı yaşatmak istememizden kaynaklanıyor. Dikkat ederseniz insan davranışlarının birbirine karşı hoyratça olduğu şehirler Mexico City, Jakarta ve dünyadaki diğer örnekleri gibi kalabalık şehirler. Çünkü insan psikolojisi kalabalıkta bir sonrakinin artık teker teker uğraşmaktansa genel bir davranış modeli oluşturuyor. Bu da bencillik ve egoistlik şeklinde tezahür ediyor. Belki Japonya'da bu olmayabilir ama orada da vardır diye düşünüyorum. Toplu taşımada bayramda olanları da gördükten sonra buna olan inancım arttı. 20 milyonluk şehirler oluşturmamalıydık. Oluşturunca da depreme karşı en azından güvenli hale getirmeliydik. Bunların hiçbiri olmadığı için Orta Çağ, Yeni Çağ, Yakın Çağ derken yeni bir çağı İstanbul'dan açacağımızı düşünüyorum deprem sonrası. Hoşça kalın.